Arkadaşlar selam. Bugün benim için önemli bir gün çünkü karantinam bitti. Yani artık özgür sayılırım. Şimdi ilk işim tabii ki antrenmana gitmek olacak. Sabah işte yemeğimi yedim. Yine standart ev yemekleriydi haliyle ama açık bir gym buldum. İnternetten baktım. Oraya doğru gidiyorum. Ama onun öncesinde açıklamak istediğim bazı şeyler var. Daha doğrusu çok soruluyor, merak ediliyor. Onlara değinmek istiyorum. Ben buraya nasıl geldim? Neden geldim? Burada ne yapacağım? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben buraya dil okuluna geldim. Yani ben burada bir altı aylık süre boyunca bir dil okulunda İngilizce eğitimi göreceğim. Bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum. Buraya nasıl geldiğimi soracak olursak benim Bulgaristan vatandaşlığım var. Bu yüzden vizeden falan muafım. Yani direkt çıkıp gelebiliyorum. O yüzden geldim zaten. Yoksa şu an vize süreçleri askıda. Şu an yirmi altı Eylül. Vize süreci falan komple askıda. Ancak şöyle de bir durum var. Hani varsayalım ki vizenin askıda olmadığını düşünürsek buraya gelmek için yine dil okuluna kayıt olmak gerekiyor. Daha sonrasında yine bir vize başvuru süresi oluyor. Fakat burada çalışma izni alabilmeniz için en az altı aylık bir dil okuluna kaydolmanız gerekiyor. Yani bunlar da işin içinde var. Fiyatlandırma nasıl oluyor, işte bu işler nasıl olur falan çok merak eden olursa Instagram'dan özelden bana mesaj atabilir. O zaman daha detaylı cevaplıyorum. Yani şu anlık bütün mevzu bu. Şimdi ben antrenmana kaçıyorum. Bu kadar. Bu kadar magazin yeter. Bu kadar boş muhabbet yeter. Antrenmanda görüşürüz. Buna ufak bir değinmek istiyorum. Beypazarı yok ama yine de bir mineralli su bulabildik. Şimdi ilk defa deneyeceğim. Tadı nasıl? Beypazarı'nı aratacak mı? Yoksa zirveye yaklaşamaz mı? Deneyeceğiz. Asla Beypazarı'nın yanına bile yaklaşamaz. Hani asitsiz olduğunu geçtim. Bayağı yavan. Normal sudan birazcık farkı var. Ama sadece birazcık. Evet, mükemmel bir gelişmeyle karşınızdayım. Mükemmel gelişme ne? Gördüğünüz gibi Buradayım. Cime gidemedim. Çünkü kapalı. Yani daha doğrusu açık gideceğim. Yani açık olan tek bir yer vardı. Oraya geldiğimde de ödemelerin online olduğunu, yani sadece kredi kartıyla ödeme aldıklarını söylediler. Benim de kredi kartım olmadığı için maalesef gidemedim. Ee, bir banka hesabını falan hafta içi açacağım. Şu an hafta sonu olduğundan dolayı kapalı. Neyse diyorum. Yoluma devam ediyorum. yirmi altı Eylül Cumartesi günü yine bomboş bir şekilde, idmansız bir şekilde kapatacağım. Cimin kapalı olması birazcık tadımı kaçırdı. En azından sahile falan gitmeyi düşünüyorum şimdi. Birazcık sahilde gezeriz. Bahanesiyle Bray'i sahilini gündüz gözüyle görmüş oluruz. Evet. Şurası ünlü Bray'in dağı diyelim. Karşısı İngiltere, Liverpool sanırım. Hatta şurada ufacık ufacık tam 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 şu ufacık bir beyaz nokta var. Orası neresi ben de bilmiyorum. Böyle. Bu kadar. Hava birazcık uygun olsaydı, müsait olsaydı denize girerdim. Ama şu an ellerim üşüyor. Havanın güneşli olduğuna bakmamak lazım. Hop hop hop. Burada maalesef hava böyle. Şu an mesela güneş yüzüme çarpıyor. Yüzüm sıcaklıyor ama güneş görmeyen yerlerim üşüyor. Böyle bir yere geldim. O az önce gösterdiğim dağın e, zirvesine çıkacağım. Buradan buraya. Burada neler var? Onları gösteriyor ama sanırım Gaylik. Yok, İngilizcesi de var. Başlıyoruz. Tek başına dağın zirvesine. Dağ da dediğim ufacık bir yer ama bakalım ne kadar sonra tırmanacağım. Antrenmana diye çıktım. Kendimi dağın zirvesine tırmanırken buldum. Olsun, bu da bir antrenman. Kardiyo. Buradan küçüklüğümüze selam olsun. Nerelere geldik? Dağın içine girdim anasını satayım. Antrenmana diye çıktık sabah evden. Kemeri dizli aldık yanımıza. Şu an dağa tırmanıyoruz. Bilseydim ona göre gelirdim. Allah'tan yağmur yok diyeceğim de. Buranın havasının sağ solu belli olmuyor. Buradan mı? Buradan mı? Yoksa buradan mı? Bir bakalım.
Yani buradan. Bas lan, bas. Ulan o kadar küçümsedik çıktığımız tepeyi. Dilimiz dışarı çıktı, hala varamadım. Powerlifterların kondisyonu yoktur diye her kim dediyse harbiden doğru demiş. İki adım tırmandık. Ciğerimiz söndü. Eskiden böyle miydik be? Yaşlandık. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Orada ve orada ışık gördüm. Bu iyi bir odakla. Please. Yep. İngilizce konuşunca anlıyor bu telefon ha. Gavur malı değil mi? Kimse kimse iki yüz üç yüz kilo kaldırıyorum diye hava atmasın. Bir daha tırmanmayı bakıyor, bütün kondisyon iş. Dağcılık serisi. Alın teri. Aha işte buldum seni. Dibine kadar gideceğim. Oranın manzarasını merak ettiğim için gidiyorum. Hepsi, hepsi sizler için. Ulan. Ulan. Ulan adamsan. Adamsan yağmur yağmazsın İrlanda. Güzel ama değecek. Değecek. Ufak bir reklam. Yorulduğumuz yerde birazcık duraksayıp Çakma Beypazarı'ndan bir yudum alıyoruz. Benim bir yudum birazcık fazla oldu ama. Demişler. Her çıkışın bir inişi vardır. İniyorum aşağıya. Ee, üşüdüm. Gerçekten burnum dondu. Hasta olmak da istemiyorum. Eskiden Allah'tan parkurcuyduk da böyle şeylere hakimiz. Buradaki insanların yarısından çoğu turist. Korelisi, Japonu, Çin'i artık nereliyse onlardan çok vardı. Ee, Brezilyalı ve aynı zamanda Ruslara da çok denk geldim. Daha şimdiye kadar burada çok fazla İngilizce konuşan görmedim. Çoğunluk yabancıydı. İlk izlenimim bu yönde. Şimdi çıktığımız gibi geri iniyoruz. Ellerim buz tuttu ya. Nasıl, nasıl bir havası var memleketin arkadaşım? Soğuktan mıdır, rüzgardan mıdır? Şöyle ufak göstermek istiyorum insanlar. Şimdi kamerayı çevirmeyeyim. Şöyle şurada tam, tam burada gördüğünüz gibi kamp yapıyorlar. Ah, ah. Burada dikkatimi çeken bir şey daha var. Buradaki gördüğüm bütün bebeler çakma ve Rooney, hepsi sarı sarı geziniyor ortalıkta.
Bakalım bakalım birazcık daha enteresan yerlerde neler bulabileceğim. Canım birazcık aksiyon istedi. Normalde gidiş buradan ama ben buradan bir yerlere gideceğim ama yolu kapatmışlar. Nereye gittiği hakkında bir fikrim yok. Yol kapalı. Ama birazcık da yürüyesim de var şimdi yani. Macera işte. Seviyorum böyle şeyleri. Birazcık dalalım da. Lan. Dala göte kaybolmayalım ya. Yürü lan. Bas. Evet, bir bok yok burada. Ben geldim. En başta buradan mı? Buradan mı diye soruyordum. Buradan gitmiş oldum böyle. Buradan gelmiş oldum. Yani çok da bir aksiyon yokmuş. Şimdi de buradan gideceğim. Sonunda indim. İniş çok zor olmadı. Niye bilmiyorum. Çıkarken yorulmuştum. Açıkçası belim pump olmuştu. Günlük deadlift volümünü burada attık. Şimdilik yine ne yapacağım hala bilmiyorum. Adamlar beni evde cips yemeye alıştırdı. İstemsiz bir şekilde şu an canım cips istiyor yani. <laughs> Bilmiyorum nereden koku aldım ama kilitlendim lan. Ya böyle de çekmek kolay değilmiş ha. İnsanlar zannediyor ki YouTuber'ların işi kolay. Tamam, çok zor değil ama kolay da sayılmaz. Burada titreyen demirler var. Evet. Allah diyen demir. Niye titrediği belirsiz. Ama ben giderken de titriyordu. Hala titriyor. Belki bir şeyler anlatmak istiyordur. Neyse. Şunu çekmem lazım ama. Şunu, şunu bir çekeyim. Şunu bir çekeyim. Buradan Kerpe kayalıklara selam olsun. İnsanlar kimin umurunda? İnsanlar İnsanlar sadece bakıyor, o kadar. İlk defa video çeken birisi görüyorlar. Can I have a chicken burger? Uh, chicken burger meal. Chicken burger meal. Yeah. Ufak bir menü. Ee, tavuk burger ve patates. Ee, çekecek kimse olmadığı için <laughs> maalesef içeriği çekemiyorum. Bunları koymaya yerim de yok. dokuz euro verdim ikisine. Birazcık pahalı. T L'ye vurunca içim acıyor zaten ama vurmayacağız. Neyse.
Buradaki patates hamburgerden daha büyük ve daha doyurucu. Enteresan. Bir Tesla Model üç. Aynı zamanda Mitsubishi'nin bir modeli şarj noktasında şarj oluyor. Tam arkamdaki bina ise İngilizce okulu ama hangi okul bilmiyorum. Adını bilmediğim bir okul. Şöyle göstereyim. Ya bu insanlar gerçekten, bu insanlar nasıl üşümeden duruyorlar? Gerçekten merak içindeyim. Yani nasıl üşümüyorsunuz abi? Benim burada her yerim dondu ya. Bugünlük bu kadar gezdik, yeter mi acaba? Böyle vlogların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görmek istediğiniz ya da çekmemi istediğiniz özel şeyler varsa yine aynı şekilde. Ekstra olarak zaten, e, gün içindeki paylaşımları falan daha çok Instagram'dan yapıyorum. E, takip ederseniz diye aşağıya ben her zamanki gibi bırakıyorum. Şurada ufacık tefecik bir Mazda'nın bir modeli. Hangi model? Ama güzel bir model. M X beş. La bu bizim Mahmut'un araba. Bugünlük gezimiz bu kadar. Antrenmana diye çıktım. Dağa tırmandım. Şimdilik bu kadar. altı otuz beş. Çok da çok da farklı değilmiş. Bugün gördüğüm, e, kaçıncı Tesla'ydı? Sayamadım ama bugün onuncu falan olabilir. Burada bayağı yaygın Model üçler. Buna da değinmek isterim. E, bu videoda da yine ufak bir nüanstan bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz medikal şampuan. Türkiye'de bunu Ketoral veya Anazol adıyla bulabilirsiniz. Eczanelerde satılıyor. Eğer saçlarınızın döküldüğünü düşünüyorsanız, yani sabah uyandığınızda yastıkta saç telleri görüyorsanız, yani sizi rahatsız ediyorsa haftada iki gün veya üç gün, yani en az birer gün arayla az miktarda bundan kullanabilirsiniz. Her gün her gün kullanmayı tavsiye etmiyorum çünkü zarar verebiliyor kafa derisine. Asıl amacı bunun mantar ilacı aslında ama bunu bu şekilde medikal şampuan olarak kullanabiliyorsunuz. Eğer saçlarınız dökülüyorsa en azından yavaşlatabilir. Ben de normalde kullanıyordum bayağı bir süredir. Ee, bunu kullandığımdan beri memnunum. Özellikle zaten saçı da üçe vurduğumdan beri bir sıkıntı kalmadı. İşe yarıyor. Yaradığını düşünüyorum.